Şu an Temmuz ayı yengeçlerin ayı olduğu için Yengeç burcunda yeni ay gerçekleşecek pazartesi günü.
Hı hı. Şu an üzerimizdeki miskinlik, durgunluk, belirsizlik bu.
Bu yeni ayın yıkıcı olmasının sebebi yeni ayı yaşadıktan sonra, özellikle yeni ay geçtikten 2-3 gün sonra yeni ayda özellikle öncü burçlar, tabii ki öncü burçta olan bir yeni ay.
Efendim Sercan Kahveci ben, çıkışa hoş geldiniz. Bugün çok önemli tarihleri konuşacağız. Gökyüzü önümüzdeki günler için neler söylüyor? Özellikle öyle bir tarih var ki o tarihte yeni bir ayın başlangıcı olacak. Yeni ay olacak ama bir de etkileri olacak. Etkileri öncesinde başlıyor mu? Bugün başladı mı? Onları konuşacağız. Burçlara nasıl etkileri olacak? Dolunay Karaca, astrolog yazar, stüdyolarımızda. Hocam hoş geldin diyeyim öncelikle.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Nasılsınız?
Teşekkürler. Sizler de iyisiniz inşallah.
Sağ olun. Teşekkürler.
Şunu soracağım. Şimdi astroloji son günlerde çok popüler oldu. Yani herkes artık bir astroloğa bir şey sorar hale geldi günümüzde.
Çok doğru.
Şimdi baktığımız zaman önümüzdeki Temmuz ayının sonuna doğru 17 Temmuz'da bir yeni ay var.
Evet, evet.
Bunun etkileri başladı mı? Nedir bu yeni ay?
Her ay aslında bir yeni ay ve bir dolunay gerçekleşiyor.
Hı hı.
Dolayısıyla şu an Temmuz ayı yengeçlerin ayı olduğu için Yengeç burcunda yeni ay gerçekleşecek pazartesi günü 24 derece Yengeç burcunda Plüton'dan karşıt açı alan yıkıcı bir yeni ay gerçekleşiyor.
Hı hı. Hı hı.
Şu anda etkileri yavaş yavaş hissediyoruz.
Hı hı.
Neden? Çünkü ay kapanmaya başladı.
Hı hı.
Dolayısıyla ay kapanırken içimizde bir hüzün, bir karamsarlık, bir hani kolumuzun kalkmadığı süreçler olabilir.
Hı hı.
Yeni ay ile birlikte ay tekrar kendini göstermeye ve büyümeye başlar.
Yani şu an üzerimizdeki miskinlik, durgunluk, belirsizlik bu yeni aya başlamanın etkisi mi?
Evet, ayın kapanma etkisi.
Hı. Kapanma etkisi.
Ay kapanıyor ve bazemik pozisyonda, dolayısıyla ay kapanırken duygularımız, hissiyatlarımız biraz daha kapalı, yani karamsar, biraz daha işte hayattan çok zevk almayan bir yapıda olabiliriz.
Hı hı. Hı hı.
Hiçbir şey bize keyif veriyor gibi görünmeyebilir.
Hı hı.
Dolayısıyla yeni ay yaşadıktan sonra, özellikle yeni ay geçtikten 2-3 gün sonra yeni adımlar atmak, yeni tohumlar serpiştirmek, hayata dair yeni başlangıçlar, yeni kararlar alma dönemidir diyoruz. Şimdi bu pazartesi günü 17 Temmuz'da ay düğümleri de yer değiştirecek. Onu da anlatacağım ilerleyen süreçte ama 17 Temmuz'da bir yeni ay gerçekleşiyor.
Hı hı.
Ay ve Güneş kavuşum açısındalar. Plüton'dan karşıt alıyorlar. Burada bu yeni ayın yıkıcı olmasının sebebi Plüton bazı şeyleri yıkar ve yeniden inşa eder, yeniden yapılandırır.
Hı hı.
Dolayısıyla bir şeylere başlamak için önce bir şeylerin sonlanması ve bir şeylerin yıkılması gerekir.
Hı.
Yani bir apartman siz yaparken ilk önce o apartmanı yıkarsınız ve tekrar oraya yeni bir temel oturturursunuz.
Evet.
Dolayısıyla Ay ve Neptün sezgiler güçlü olacak diyor bu yeni ay esnasında. Yani maneviyat, hayallerimiz, manevi sığınışlarımız, dualarımız etkili olacak diyor.
Hı hı.
Ve kendimizi iç dünyamızla teselli edip, kendi iç dünyamıza yönelip daha yardımsever, fedakar olan, gerçekten iyi niyetle yaklaşanlar bu yeni ayın kazançlı olan burçları olacaklar.
Hı hı. Yani bu bir bitişin başlangıcı olacak yeni ay.
Evet.
Dediğiniz gibi şimdi bizi izleyen izleyicilerimiz de vardır. Sorularınızı da altına mutlaka yazın. Şimdi baktığımız zaman çok kötü olaylar geçiyor. İşte ekonomik bitişler, işte bir işin sonlanması gibi. Aslında bunu biraz olumluya çevirmek lazım değil mi?
Hı hı.
Yeni ay öncesinde bu bitişlerin yaşanması gerekiyor mu diyorsunuz aslında?
Gerekiyor. Gerekiyor ve yeniden yapılandırmak da gerekiyor ama.
Hı hı.
Yani bitmesi, kökten çözülmesi ve sonra da yeni adımlar, yeni tohumlar, yeni kararlar alarak, güçlenerek devam etmek gerekiyor. Plüton korkutan, malefik olarak algılanan bir gezegen belki.
Hı hı.
Bir ara gezegenlikten çıktı vesaire. Fakat şöyle bir durumu var. Her şeyi temizliyor. Her şeyi bitiriyor, kökten çözüyor olayları ve sonra sen sıfırdan başlangıç yapıyorsun ve ders alarak başlayanlar ne oluyor?
Hı hı.
Kazançlı çıkıyorlar.
Hı. Yani şey dedin hocam, yeni ayın yıkıcı etkisi var dedin.
Yıkıcı etkisi var, evet.
Şimdi bu yıkıcı etki öncesinde mi göreceğiz biz? Yeni ay başladıktan sonra bu yıkıcı etki devam edecek mi?
Şimdi yeni ay başlamadan gene 3 gün öncesi, 3 gün sonrası olarak en vurucu zamanı.
Hı hı.
Sonrasında yavaş yavaş yeni kararlar alacağız ve bu etkiden çıkmaya başlayacağız açıkçası. Şimdi istersen burç burç da gidelim.
Hı hı. Evet, bu yeni ayın yıkıcı etkisi var dedik. Bunun burçlara etkisi ne olacak mesela? Her burç olumsuz yönde etkilenecek mi? Veya olumlu etkilenecek burçlar var mı bu yeni ayda?
Şimdi yeni ayda özellikle öncü burçlar, tabii ki öncü burçta olan bir yeni ay, plütonik bir yeni ay. Dolayısıyla koçlar, oğlaklar, teraziler ve yengeçler esas darbeyi alıyor. Esas o etkinin büyüklüğünü hissediyor.
Hı hı.
Fakat bunun dışında da gene diğer burçlarda herkes kendi farklı yaşam alanında bir takım yeni başlangıçlar yapmak, artık bazı konuları sıfırlayıp yeni adımlar atmak isteyecekler. Mesela hemen koçlarla başlayacak olursak sevgili koçlar ve yükselen koçlar.
Hı hı.
Yükselen koç dememin sebebi biz zaten harita okurken yükselen burca göre okuyoruz. Yani yükselende hangi takım yıldızı var?
Hı hı.
Koç burcu onunla başlıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla koçlar özellikle ev ve ailevi konularda bir takım başlangıçlar yapmalılar. Demek ki iş ve aile konusunda bir denge tutturulamıyor ve aileye belki çok fazla vakit ayrılamıyorsa şimdi bu yeni aile birlikte yeni kararlar alıp belki bazı koçlar evden çalışma kararı alabilirler.
Hı hı. Hı hı.
Dışarıda harcayacakları zamanla evde harcayacakları zaman arasındaki bir dengeyi tutturmaya karar verebilirler diyorum.
Sevgili boğalar ve yükselen boğalar için özellikle bu yeni ay, Yengeç burcundaki yeni ay yakın çevre ilişkilerini, iletişimini etkiliyor olacak. Bu alanda demek ki yeni başlangıçlar ve yeni adımlar atmalı.
Hı hı.
Hep uzaklara baktıysa, hep uzak akrabalar veya tanımadıklarıyla ilgilendiyse aslında yakın çevreyle ilgilenmenin, ilk önce yardımını yakınına vermenin, fedakarlığı yakınının zorluklarını destek olmanın gerekliliğini anlayacak boğalar.
Hı hı.
Sevgili ikizler ve yükselen ikizler için maddiyat ön plana çıkıyor.
İkizler var. Maddi konularda bir başlangıç mı bekliyor onları?
Bekliyor, evet. Yükselen ikizleri özellikle maddi konularda bir başlangıç bekliyor. Onlar da eğer bir ortaklık yapıyorlarsa, hep böyle alma verme dengesinde sorunlar yaşıyorlarsa, ortaklıkları bırakıp kendileri aslında işin başına geçmek ve maddiyatı, o finansal kısmı özellikle denetlemek isteyebilirler. Bu yeni aile birlikte iş konularında da gene girişimleri olacaktır sevgili ikizlerin.
Hı hı. Şimdi hocam yeni aya gelmeden önce İkizler Burcu mesela maddi başlangıçlar olacak ya İkizler Burcu için. Bu şu dönem içerisinde de bir maddi kayıplar anlamına da gelebiliyor mu şu günümüzde? Yani bir bitişten.
Ortaklıklarda evet.
Hı hı.
Ortaklıklarda o kayıpları yaşayınca ya ben kendi işimin kendi başıma geçeyim, bu böyle olmuyormuş diyecek ve kendi iplerini kendi eline alacak.
Diyecek. Aslında yeni ay bir bakımdan da kendimizi sorgulamamız gereken bir ay değil mi? Geçmişimizi sorguladığımız bir ay mı olacak yani?
Evet. Yani yeni aylar aslında hiç kötücül etkiler barındırmaz.
Yeni aylar.
Yeni aylar güneş ve ayın birlikte kavuşum enerjisinde olduğu güçlü bir enerjinin açığa çıktığı ve gerçekten bizi tetikleyen, özellikle duygusal anlamda bizi tetikleyen ve bir şekilde bir başlangıç yaptırtan pozisyondadırlar.
Hı hı. Pozisyonu olur.
Şimdi sevgili yengeçler, zaten Yengeç burcunda gerçekleşiyor bu yeni ay.
Benim burcum yengeç. İnşallah hayırlısı olur bakalım. Bekliyorum.
İnşallah hayırlısı olsun. Yükselen yengeç ve yengeç burçları özellikle partnerleriyle bazı sorunlar yaşıyorlarsa biraz kendilerine dönmek, çok fazla fedakarlık yaptılarsa biraz artık belki hafif bencilleşmek. Buradaki bencillik kötü niyetli olarak algılanmasın.
Hı hı.
Mesela şimdi uçağa bindiğinizde hani derler ya, ilk önce bir tehlike anında Allah korusun ilk önce maskeyi kendine sonra çocuğuna tak.
Hı hı. Çocuğuna evet. Evet evet.
Buradaki bencillik midir? Değildir. Ya ilk önce kendini garanti altına al ki ona faydalı bir olabilsin.
Faydalı olabilecek zamanın olsun yani.
Aynen. İşte yengeçlerin böyle bir tutumda hareket etmesi gerekecek bu yengeç yeni ayı ile birlikte.
Hı hı.
Sevgili aslanlar ve yükselen aslanlar için biraz arka plan konular var. Üzülen taraf aslan olduysa kim düşman, kim dost bunu ayırt etmek gerekecek. Bazen yakın çevreden, hiç ummadığın kardeşinden, akrabandan, kuzeninden böyle iğneleyici bir laf duyabilirsin, kırılabilirsin. Fedakarlık yapmışsındır, karşılığında nankörlük görebilirsin. İşte tüm bunlarla yüzleşecekleri bir süreç olacak. Herkesi Allah'a havale edecek sevgili aslanlar.
Aslanlar yani dostunuzu düşmanınızı da iyi belirleyin diyor. Bu ay değil mi? Onu da dikkat etmeleri gerekiyor.
Evet, kesinlikle.
Evet hocam.
Sevgili Başak ve yükselen Başaklar için sosyallikler, arkadaşlıklara daha çok eğilim vermeleri gerekiyor. Ekip çalışmalarına eğilim vermeleri gerekiyor. Mesela arkadaşlıklarda teke tek samimiyeti seviyorsa veya işte kendi illa da hobisine veya zevkine yöneliyorsa hayır diyor, uyum sağla.
Hı hı.
Gruplara uyum sağla, ekiplerle hareket et, kalabalık ortamlarda olmaya gayret göster diyor bu yeni ay.
Hmm. Gayret et.
Ve teraziler için, yükselen terazi ve terazi burçları için özellikle iş ve kariyer konularında adımlar atılmalı bu yeni ayla birlikte. Onlar da tam tersi, koçların tam tersi, eğer eve fazla, aileci fazla oldularsa bu sezonda biraz daha işe koşturmalılar. Biraz daha kendi statülerine, kendi kariyerlerine odaklanmalılar diyorum sevgili teraziler için. Böyle güzel başlangıçlar da olacaktır. İş başvuruları gene teraziler için, işe girimler, işe alımlar, işle ilgili kariyer ve hedef belirleme süreçlerinde olacaklar.
Bir de yeni ayda bir retro da var ama değil mi? Yeni ayda retro etkisinde iş başvurusu da falan yapabilir mi?
Şimdi retro etkisi 22 Temmuz'da giriyor.
22'sinde başlıyor.
Henüz 22 Temmuz gelmeden işte yapmak mantıklı olur.
Öncesinde yapmak daha mantıklı diyorsun.
Tabii ki, tabii ki.
Evet.
Sevgili akrep ve yükselen akrepler için özellikle eğitimsel konular ön plana çıkacak.
Akrepler.
Yeni bir eğitime başlamak, kişisel gelişim, kendi gelişimlerine odaklanmaları gerekiyor. Ve biraz yabancılarla ortaklıklar yapmaları, hiç tanımadıkları insanlarla, daha doğrusu aslında o hani böyle bizim bir konfor alanımız vardır, çıkmaktan bazen tereddüt ederiz.
Hı hı. Evet.
Oradan çıkıp hiç tanımadıklarıyla iş yapmak, hiç tanımadıklarıyla risk almak, biraz daha ufuklarını açmak gereken bir yeni ay olacak sevgili akreplere.
Yani akrepler risk alın diyor Dolunay Hoca ama ayağınızı da yorganınıza göre uzatın değil mi yani?
Tabii ki elbette.
Bunu da söylememiz gerekiyor.
Elbette.
Çünkü şu dönemde biraz daha risk almak zorlaştı sanki.
Zorlaştı.
Önümüzdeki dönem içerisinde düşünecek olursak. Ama akrepler için de yine maddi açıdan bir katkı sağlayacak gibi iş anlamında.
Kesinlikle bence de öyle.
Evet.
Çünkü yengeç yeni ayı özellikle akreplere ve balıklara, ikisi de su grubu olduğu için ekstra gene olumlu bir etkisi var.
Hmm.
Yani maddi manevi konularda aslında attıkları adımlar olumluya dönecek sevgili akreplerin.
Güzel. Akrepleri sevindiren bir gelişme. Evet.
Sevgili yaylar ve yükselen yaylar için ortaklıklara yönelmeli yaylarda, ödemelerine, miras konularına, bölüşemeyen bir miras varsa veya efendime söyleyeyim hep böyle o davalar sürüyorsa, bir türlü bir uzlaşma sağlanamıyorsa aslında alternatifler değerlendirilmeli, uzlaşma yoluna gidilmeli ve bir şekilde bu artık çözüme kavuşturulmalı diyorum.
Hı hı.
Yeni ortaklıklar ve iş birlikteliklerine de sevgili yaylar açık olacaklar.
Öfke kontrolüyle ilgili biraz terapi almak, biraz meditasyon yapmak, nefesle ilgili çalışmalar yapmak, biraz daha belki o şen şakrak, spontanelik ve hani onu bazen insanlar dandun konuşma diye algılayabiliyor.
Hmm.
Belki orayı törpülemek yaylar için ideal olacaktır. Çünkü yanlış anlaşılmaları açık bir burç.
Yani yaylara da dikkat etme. Yani sadece bu bir anda pat diye söylemeyin diyorsunuz değil mi? Düşünerek.
Evet, çok doğru söyledim bunu, aynen.
Düşünerek söyleyin söyleyeceğinizi.
Fakat sıcaklardan mıdır nedir veya artık insanların tahammülsüzlüğü kaldığı için her şey pat pat oldu.
Hiç aklınıza gelmiyor. Tahammülsüzlük çok. Evet evet.
Yani bu sadece yaylara, aslanlara, koçlara, ateş elementine ait bir şey değil. Tüm burçlar için artık böyle bir dönemeç var.
Herkes de var. Evet evet. Bir de şeyi de kaybediyoruz yavaş yavaş. Nezaket duygusunu da kaybediyoruz yani.
Nezaketi çok fazla kaybediyoruz, empatiyi çok fazla kaybediyoruz.
Empatiyi kaybediyoruz.
Satürn'ün balık burcuna geçmesi de aslında bu anlamda bize bazı dezavantajlar getirdi. Empati kaybı zaten yaşatacak demiştik. Satürn balıkta. Balık en empatik burç. En duygusal hareket eden burç.
Evet. Ben yengeç mesela, ben de çok empati yapıyorum.
Aynen öyle. Su grupları hep empati yapar.
Çok aşırı yapıyorum ama ben.
Fakat Satürn'ün oraya gelmesi artık böyle bir tokat gibi.
Hı hı.
Yani empati falan yapma, hiç gerek yok. Baksana empati yapılacak bir durum yok.
Yaptığında ne oldu dedirtiyor.
Ha, yaptın da ne oldu gibi bir durum var ama bu da hoş değil tabii ki de.
O da değil işte. Aynen o da değil.
Yani karşılıklı insanca yaşamak varken, karşılıklı empati yapabilmek varken, karşılıklı fedakarlık yapabilmek varken duvara dönmek bence hiç hoş değil. Ne yazık ki çok acı.
Evet hocam bence de yani. Neyse biz yine bildiğimiz gibi empati de yapalım. Nezaketi de gösterelim yani.
<laughs> Sevgili oğlaklar ve yükselen oğlaklar için efendim tam karşı tanenizde yengeç yeni ayı gerçekleşiyor.
O yüzden.
Demek ki evlilik, ikili ilişkiler, özel ilişkiler adına yeni başlangıçlar, yeni adımlar, yeni yerleşkeler sunacak bu yeni ay sizlere. Biraz yıkıcı da olacak. Tabii ki o eski hayattan kopmak belki zor gelecek. Hani bir birliktelik yaşayan oğlaklar için.
Hmm.
Hani orada bir bocalama yaşayabilir. Yani o gerçekten yalnızlık, bekarlık belki veya aileyle yaşamını bırakıp bir başkasıyla işte özel ilişkiye başlayıp evlilik gibi, söz gibi ciddi bir adım atmak biraz hırpalayıcı olacaktır. Böyle bir geçiş dönemecindeler. Biraz daha sakinlik, gene empati onlar için de başvurulması gereken konulardan bir tanesidir.
Evet. Empati doğru yolu gösterir aslında baktığımız zaman genel anlamda.
Neden? Kendimizi karşı tarafın yerine koyuyoruz.
Aynen öyle.
Bizim başımıza gelseydi ne düşünürdük, ne yapardık ama bunu gerçekten dürüstçe yaptığın zaman çok faydası var.
Ne yapardık? Evet. Tabii tabii. Aslında kendine zararı da var ama yani şöyle kendine zararı var. Çok empati yapan biri Artık nasıl diyeyim, karşı tarafı düşünmekten kendini düşünemiyor.
O da kötü tabii, elbette, elbette.
O da kötü. Fazlası çok zarar yani.
Her şeyin olduğu gibi empatinin de fazlası zarar, empatisizlik de zarar.
Tabii tabii. Zarar, zarar. Evet. Onu kararında, ayarında yapmak gerekiyor.
Evet. Sevgili kovalar ve yükselen kovalar, evet, sağlık konuları, güncel konular, özellikle güncel işleri bir şekilde toparlamak gereken bir süreç yeni ay ile birlikte.
Kovalar.
Biraz tembellikler belki yapılmış olabilir, biraz daha zevklere, hayatın böyle rahat kısmına bakıldıysa şimdi artık yeni ay ile birlikte bir toparlanma süreci olmalı. Kendi monoton işlerine, belki ona can sıkıcı gelen, işte fatura ödemek, onu yapmak, bunu yapmak, yani angarya gibi görünen işlere bir düzen getirmek, sıraya koymak ve evet, belki özgürlüğüne düşkün bir burç kova, öyle sırayla moda mod iş yapmaktan hoşlanmıyor ama bazı şeyler de sıraya konmalı diyor bu yeni ay onlara.
Hı hı. Hı hı. Yani artık kuralcı olmak mı gerekiyor kovalar için?
Kuralcılığı kabullenmek ve güncel hayatındaki kesinlikle çok doğru.
Kuralcılığı kabullenmek gerekiyor. Planlı programlı bir hayat.
Planlı, programlı, düzenli bir hayata lütfen geri dön diyor bu yeni ay onlara.
Yaşantı. Evet.
Ve sevgili balıklara ne diyor? Evet, sevgili balıklar da akrepler gibi olumlu etkilenecekler yengeç yeni ayından. Aşklar, flörtler ve çocuklarıyla ilgili konularda, çocukları olanlar, çocuklarıyla ilgili konularda doğru kararlar almak, doğru başlangıçlar, onları doğru yönlendirmek adına hem sağlık hem eğitim konularıyla ilgili ihtiyaçlarını doğru manevralarla halletme adına inisiyatif alacaklar.
Hı hı.
Bekar olan balıklarsa aşk ve flörtlerde şanslı olabilirler. Bu dönemde popülaritesi artabilir. Hani hiç kimse yoksa hayatında bir anda iki kişi, üç kişi çıkabilir. Ve böyle hakikaten güzel, zevkli zamanlar. Evet, yani biraz belki hayatın o sosyal kaos döneminden çıkıp biraz daha ilişkilere yönelmesi gereken bir süreç olacak balıklar için de.
Hocam şimdi yeni aya baktığın zaman aslında dediğiniz gibi programın başında da söylediniz. Yeni ay çok olumsuz olarak, hiçbir yeni ay olumsuz olarak gelmiyor dediniz.
Evet.
Baktığımız zaman hep olumluya dönük açıklamalarınız oldu. Şimdi bu olumluya dönük açıklamaları somut bir şekilde görmek için de biraz insanın kendisini sorgulaması gerekiyor yeni ay öncesinde.
Kesinlikle, kesinlikle.
Her yani bitişi bitiş olarak görmeyin.
Biraz aslında şimdi mesela burçlar için burada genelleme konuşuyoruz.
Yeni başlangıcın habercisi.
Aslında kişiler zaten kendi başlarına kalıp bir iç dünyalarını, yengeç çünkü iç dünyasına en çok bakabilen burç.
Hı hı.
İç dünyasındaki mutluluğu, mutsuzluğu, ben nasıl bir duygudayım, neye ihtiyacım varı en kolay çözebilen burç. Dolayısıyla şimdi bu burcun etkisinde olduğumuz için hepimiz için aslında geçerli. Neye ihtiyacım var? Benim hangi alanda yeni bir başlangıca ihtiyacım var deyip şöyle bir 2-3 dakika kendi başına düşündüğünde o yolu, o manevrayı bulacaksındır zaten.
Hı hı. Evet, yengeç yeni ayı iyi gelecek. Zaten ben hep diyorum, herkes bir gün yengeç olursa dünya da güzel olur yani. <laughs> O yüzden Yengeçe övgüler düzdük bugün.
Evet.
Hocam çok teşekkür ediyorum. İlk bölümün sonuna geldik.
Ben teşekkür ediyorum.
Tabii Dolunay Karaca'dan ayrılmıyoruz. İkinci bölümde yine çok önemli açıklamaları olacak. Yeni ayın bu sefer neyi konuşuyoruz hocam yeni ayla ilgili?
Ay düğümlerini konuşacağız.
Ay düğümlerini konuşacağız. Gerçekten çok önemli etkileri var. Çıkışa abone olmayı unutmayın. Bir başka programda görüşmek üzere. Hoşçakalın.